Arkadaşlar merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyti kebabı tarifi paylaşacağım. Tarifimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırma kabını alıp içerisine kıymamı ilave ediyorum. Rendelenmiş soğanım var. İçerisine ilave ediyorum. Önceden hazırladım ben bunları arkadaşlar. Rendelenmiş sarımsağım var arkadaşlar. Tuz, kimyon, pul biber, kekik ve karabiberi ekleyip güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beyti kebabı için yufkamı tezgahıma aldım. Şöyle açıyorum. Sonra ikiye katlıyorum. Yanlarını da hafiften katlıyorum. Hazırladığım kıyma harcından şöyle içerisine yaydım. Şimdilik hafiften şöyle rulo halinde sarıyorum arkadaşlar.
Üzerlerine sıvı yağ sürüyorum arkadaşlar. Alt üst ayarlı 180 derece fırında pişiriyorum arkadaşlar. Kebabımızı fırına verdikten sonra şimdilik sosunu hazırlıyoruz. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle zeytinyağım var. Yoksa sıvı yağ da olur. Tereyağım var, ekliyorum. Eridikten sonra salçamı ekleyeceğim. Yağım eridi. Şöyle su da açtım. Biber salçamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kullandım arkadaşlar. Salçam ev yapımı olduğu için çok kavurmuyorum arkadaşlar. İçinde tuz olduğu için de tuz kullanmıyorum. Sosumu kontrol ediyorum. Şöyle etrafa sıçramasın diye üzerine bir tabak kapatmıştım arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Sosum olmuş arkadaşlar. Ocağın altını söndürüyorum. Sunum esnasında sosumu kullanacağım. Arkadaşlar yine sunum için şöyle tabağıma bir yoğurdun katı yerinden birkaç kaşık aldım. İçerisine bir çimdik kadar tuz ekledim. Damak tadınıza göre eklemeyebilirsiniz de arkadaşlar. Şöyle çırpıyoruz. Kenarda bekletiyoruz. Beytimiz pişti arkadaşlar. Şöyle ocağın üzerine alıyorum. Arkadaşlar sunuma geçiyoruz. Önceden hazırlamış olduğum meyhane pilavım var. Şöyle tabağın ortasına yerleştiriyorum. Kenarına hazırlamış olduğum Yine tepsimin kenarına sunumda kullanmak için biberler koymuştum arkadaşlar. Beytimle beraber pişti. Şu şekilde ortasına da şöyle görseli güzel olsun diye bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdilik üzerine hazırladım. Şöyle iki farklı şekilde sundum arkadaşlar. Umarım yapar beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.